Kanal A S T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Car Mechanic Simulator iki bin on beş oynuyoruz. İsterseniz e, en son biliyorsunuz bu araçla kalmıştık. Fiat e, Punto demiştik hatta ismine. Çakması yapmışlar. İşte markası şu gördüğünüz gibi. Neyse, hiç vakit kaybetmeden devam edelim isterseniz. E, hemen şöyle şöyle in, indirmek istiyorum da indirmek de istemiyorum. Ben bunu merkeze geri götüreceğim çünkü üstten yapılacak bir iş bu. Tahminim. M'den merkez. Şimdi işte şuradan kontak bobini, kontak hangisi? Hepsi kontak bobini bunların. Hadi ölçelim. İnceleme modu üç. Ha, şu bozuk. Sökme modunu alalım ve şunu sökelim. Tamam. Bu da iki dakikalık işti. Kon, e, araba parçası dükkanı. Kontak kontak bobini şu küçük olan. Enter. Evet. Takma modunu al ve şunu şunu tak. Evet. Evet, en sevdiğim şarkı başladı arkadaşlar. Bu oyundaki en sevdiğim şarkı. Neyse, e, onarma yönetimini aç. İşi bitir. Ay şey gelecek telefona. Evet, şimdi bu biraz daha zor bir iş olsa daha iyi olurdu. En son şu gelmiş. Genel motor kontrolü ve onarımı. Tamam, alalım. Şimdi aracın sıkıntısı eksantrik mili, motor bloğu, ön egzoz bölümü, bölüm, bölgesi. Tamam. Tamam, şimdi M'den şimdi sol taşıyıcıyı alalım. Ben ilk başta egzoz bölünmesinden başlayacağım. Şu şuraya çıkartalım. Ya kardeşim bir gidin. Ön egzoz bölünmesi şu. Bak gördüğünüz gibi paslanmış. Bitmiş. Oha, bu ne lan? Burası komple gitmiş motorlu. Sökme modundan ön egzoz... Bunu nasıl sökeceğiz ya? İlk şunu mu sökmemiz lazım? Nasıl sökeceğiz biz bunu? Allah Allah.
Oo, bizim işimiz fena ya. Bir dakika, biz buradan yapamıyor muyuz şimdi bu? Sökmek istiyorum, niye sökülmüyor? Şimdi şu radyatör önünü kapatıyor ya. Bunu niye, niye sökmüyoruz? Neyse. Şimdi biz bunu aşağı indirmemiz lazım. Tamam, o zaman biz ilk başta üstten sökeceğiz bunu. Merkeze yolla. Bakalım şimdi kaputu aç. Şimdi bunu buradan sökeceğiz. Bunun ismi neymiş? Zaten kendisi buluyoruz sonra onu. Oo! Tıkadılar bize bunu. Evet, aldık. Şimdi biz bunu niye alamıyoruz ya? Kardeşim niye alamıyor? Yani şimdi alttan alacağız. Üstü, bunu kapat. Götüreceğiz oraya. Merkezi sol taşıyıcıya yolla. Bosch ne lan? E, buzdolabının markası değil miydi o? Ne alakası var oyunda? Evet, aldık. Ön egzoz bölmesini, ön egzoz, ön egzoz, ön egzoz, ön egzoz, ön egzoz dedim herhalde. Ön, ön egzoz, ön egzoz, ön egzoz bölmesi, sadece ön egzoz bölmesi, bu kadar basit yani. Onayla. Başka araçlar için de var demek ki. Böyle özel yapım. Takma modu. Tamam. Şimdi bu aracı indirmemiz lazım da diğer e, işlere bakalım. Motor bloğu ve eksantrik mili. Ha, motor bloğu da var daha. Biz niye bunu taktık ki? Takmasaydık keşke, neyse. Bundan geri çık. İndir. Şimdi bu aracı merkeze alacağız arkadaşlar. Merkez. Ee, neydi? Oradan bakalım. Eksantrik mili, motor bloğu. Eksantrik mili. Şimdi biz üstü, üstü komple sökeceğiz arkadaşlar maalesef.
Şimdi buraları komple alacağız. Of, iğrenç bir iş ya bu. Nasıl uğraşacağız ya biz bu kadar? Tamam, şimdi biz daha bunu sökeceğiz. Eksantrik mili de sıkıntılıydı değil mi? Beşi bozuk. Tamam. Onu da sökme modunu niye alamadık? Oho, biz bunu kökten komple sökeceğiz ya. Bu ne böyle? Of. Bunlara hiç girmek istemiyorum ama. Yok, bu değil. Bunu gerçi neden söktüm bilmiyorum. Şu an boşuna söküyor olabilirim bunu. Ve hava olsun diye falan söktüm aslında. Yakıt attı. Böyle pro'muş gibi göstereyim. Hop, bunu şimdi nasıl sökeceğiz? Of, şu kayışları komple sökeceğiz ya. Ama iyi para alacağız bence bundan. Kayışı da al. Ulan neyi alsak dan dan diye ses çıkıyor. Şimdi kayış B. Bunu sök. Kayış B'yi sök. Bunu sök. Burayı komple alacağız arkadaşlar maalesef. Çünkü e, kontak şeyleri çıkmıyor. Şuradakiler. Neyse onları göstereyim hiç. Şu eksantrik milleri çıkmıyor. Şimdi biz bunları komple sökeceğiz mecburen. Hmm, hadi bakalım. Söktük. Şimdi bunu komple al sök. Motoru komple söktük ya. Evet. Ee, kayışı alacağız. Trailer kayışı. Bunu da al. Şimdi bunu al. Eksantrik mili alacağız bir de. Tamam. Onları takarız. Eksantrik mili ve tamam, sadece eksantrik mili, tamam. Bu üstü de komple alacağız da. Ha, şunları bujileri çıkartacağız. Buji buji. Hop. Evet.
Şimdi motor bloğunu nasıl alacağız? Sıkıntı şimdi başlıyor. Motor bloğu bitmiş ya. Bu nasıl bir motor bloğu? Ha üstü pistonları çıkarttık. Aa, pistonları çıkartamadık. Ha iyi, bu iyi, fena değilmiş, tamam. Şimdi aracı bu şimdi motor bloğun etrafındaki her şeyi sökmemiz de gerekecek şimdi. Yok, yine alamadık. Demek ki her şeyi sökeceğiz. Ha, şarj dinamosunu sökmemişiz. Bundan gelmiyor. Şimdi motor bloğu, hop bunu da sök, hop bunu da sökemedik. İyi, güzel, ne güzel, ne kadar güzel. Lan bunu niye sökemiyoruz biz? Oğlum niye lan, niye niye? Şimdi acaba şu arkadakilerden dolayı bir şey mi var arkada? Yok yani, bunlar ön aks yani. Bunlardan bir şey olmaz. Şimdi lan tamir işine girdik, neler nelerle uğraşıyoruz ya. Lan şu radyatörü de sök ya buradan. Lan niye alamadım ki ben şimdi bunu ya, of. Ha, yakıt filtresinden dolayı o çıkmıyor yani. Bu kadar. Bence egzozdan dolayı çıkmıyor da dur bakalım. Egzozu da sökelim. M'ye girelim arkadaşlar. Buradan sol taşıyıcıyı al. Egzozu da sökeceğim ama anasını satayım. Araba kaldırıcı. Bu aracı da kaldıralım. Arkadaşlar bir süre sonra şu üst kısım da açılacak diye biliyorum. Tahminim. Dur şimdi bakalım. Evet tamam, aldık, hadi bakalım. Artık bu motorla tamamdır. Şimdi şuraya geç, indir aracı. M'ye bas, sol taşıyıcı. Lan merkeze yolla. Beynim oldu ya. Of, bu ne ya? Lan nasıl ya? Lan aracı kökten Lan her şeyi söküyorum. Al. Al anasını. Aküyü bile söktüm al. Altta bir şey mi var bunda acaba?
Yok yani sökülmüyor. Bu nasıl bir şey? Bunu niye söktüm bilmiyorum. Allah Allah. Lan pistonları da alamıyoruz. Yok hiçbir şey alamıyoruz yani, ben anlamadım. Beyler yazın ya, bunu nasıl yapıyorsunuz siz? Ulan sökme modunda tamam. Abi bir şey bulabildiniz mi yani? Allah Allah. Kauçuk bu işle alakası bile yok yani. Motor havada yani. Beyler ben bir şey anlamadım. Durun şunu sökeceğim. Ön aks. Onu sökmek için lastikleri sökmek lazım. Yok artık. Neyse ya. Arkadaşlar ee, bunu iptal edeceğim ben. Olmadı. Bir şey unutuyoruz biz. Kesin bir şey vardı. Kesin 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 bir şey var. Kesin. Sökemedik de. Tamam lan. Crank mı? Ulan. Ya of. Başarısız olduk işte. Neyse arkadaşlar ben bu işi iptal edeceğim. Neye bas? Yok oydu. İşi bitir. Oo. O zaman telefondan iptal edecektik herhalde bunu. Yok nereden iptal edeceğiz bu işi? Ee, aracı hareket durumu ayarla görüyorum. Ee, işi bitir ya. E S C. Allah Allah. Arkadaşlar olmadı, ben bunu video dışı yapacağım. Ee, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ee, bir de iki, şey ikinci bölüme gitmek istiyorsanız şu an çıkan sağ üstteki yazıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.